Caretta'ya, Kültürhane'ye, Sivil Sayfalara ve Mersin'e hoş geldiniz. Caretta Ekolojik Ahval'in yerel, yavaş, yatay temasının Nisan 2021 konukları İzmir Karaburun'dan. Karaburun'da Zeytince Ekolojik Yaşama Destekleme Derneği'nin Mayıs 2017'de faaliyete geçen Zeytin Okulu'nu konuşacağız. Çok iyi iki arkadaşımla sizi tanıştırayım ben onlarla da. Naime Sürenkök ve Sururi Uras. Naime, Sururi, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ay, iyiyiz, çok heyecanlıyız. Alper, ne zamandır görüşmüyorduk, çok mutlu oldum o yüzden. Çok teşekkür ederiz davet ettiğin için.
Rica ederim. Yani ne zaman ilk program başladığı günden beri aslında Zeytin Okulu hep aklımın bir köşesindeydi. Bugüne denk geldi. Sururi, sen nasılsın kardeşim?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Bu programa davet ettiğin için de çok teşekkür ederiz Alper. Bir tek biz seni davet ettik ve bir okulumuzda ağırlayamadık. Maalesef bu salgın şu bu.
Abi, Yani dünya, tanrılar, bütün herkes bir araya geldi. Pandemidir, şudur budur. Engelliyorlar bizi Sururi. Bir şekilde onu çözüp inşallah kıracağız onu yani.
Kesinlikle.
Bu arada Siz çok güzel bir şeye denk geldiniz.
İnşallah.
Bugün 30. program Caretta'da. 30 haftadır devam ediyor Caretta. Bugüne kadar 2 canlı yayın da ayrıca yapmıştık. 32 programda 45 konuk ağırladık Caretta olarak. Ve 45 ayrı konukla 30 ayrı konu konuştuk. Ve şimdi de Zeytin Okulu'na geldi sıra. Zeytin Okulu'nu ben tabii bir kere Çitte adına Kültürhane'deki bir yayında Sururi ve Funda Hoca'yı biz konuk etmiştik. Hatırlarsınız Sururi. Belki bir seneden fazla oldu o. O zaman Sururi'ye bütün bizim ekip olarak hani aşık olduk diyeyim yani.
Evet.
Bir erkek olarak bunu bir erkek demem aslında ama onun o heyecanı, onun o şeyi, içtenliği herkese yansımıştı. Sururi gene hiç değişmemişsin. O günden beri yine aynısını seni görünce gene benim moralim arttı, bir enerjim de arttı. Naime zaten hemşeriyiz, Adanalıyız. Onu söyleyelim ilk baştan. Şimdi Zeytin Okulu'na girerken şöyle başlayalım istiyorum. Zeytin Okulu nedir, nerededir, ne zaman başladı hikayesini Sururi'den alarak başlayalım istiyorum. Sururi, seni dinliyoruz abi.
Tamam. Anlatmaya başlayayım. Zeytin Okulu 2017 yılının 6 Mayıs'ında açıldı ama ondan çok çok daha önce herhalde 2013 yıllarında ufak ufak temelleri atılıyor hocalarımızın okullardaki odalarında ve benimle yolu da Doğa Okulu'nda kesişiyor ve ne şanslıyım, Naime ile de benim yolum Doğa Okulu'nda kesişiyor ve Zeytin Okulu'na feyiz aldığımız bir okuldur Doğa Okulu. <clears throat> 2017'nin 6 Mayıs'ında okulumuz açılıyor. Karaburun'da, İzmir Karaburun'da, İnecik köyünde, yerinde eskiden bir ilkokul olan bir bina. Aynı o binanın kendi fiziki sınırları içinde hafif çelik konstrüksiyon bir bina dikiyoruz ve onun yanında bir hizmet binasıyla. 3 yaşındayız. Az kaldı, 4'ümüze gireceğiz inşallah. Bu süre zarfında da yüz yüze, kim nereye bizi davet ederse oraya giderek çeşitli eğitimler yapıyoruz. Herhalde verebildim mi cevabı?
Verdin abi, verdin.
Çok da dağılmamaya çalışıyorum.
Peki Zeytin Okulu demek yani zeytin hakkında bir fakülte gibi bir şey mi? Yoksa zeytin üzerinden her şey mi?
Şöyle bir şey,
Nasıl bir şey oluyor?
aslında benim bakış açımdan anlattığım takdirde Zeytin Okulu hayatı hatırlatan bir okul. Çünkü bizim aslında her şeyden evvel teşekkür etmeyi unuttuğumuz, sarılmayı unuttuğumuz, eline sağlık demeyi unuttuğumuz bir çevrede yaşıyoruz. Böyle olduğu takdirde ben iki tane zeytini kurtarsam, yok havayı kirletmesem kaç yazar? Benim bakış açımla Zeytin Okulu böyle bir okul. Hayatı hatırlatıyor. Zeytinin gözünden bakmaya çalışıyoruz. Zeytinle hemhal olmaya çalışıyoruz. Çünkü bulunduğumuz coğrafya zeytinin çok çok güzel ve maalesef hak ettiği değeri vermediğimiz bir coğrafya. Bulunduğumuz yer Karaburun, zeytinin endemik bulunduğu da bir yer. Hurma diye kendi dalından zeytinin yenilebildiği bir yer. Dolayısıyla önceliğimiz evet zeytin. Zeytinin gözünden bütün dünyaya bakabilmek. Ama bu soruya hep şöyle bir cevap veririm. Çok klişe oldu artık. En şahane şiir yazıldığında da, en olağanüstü heykel yapıldığında da, uzaya ilk roket atıldığında, işte keşifler, icatlar yapıldığında da hep zeytin ağacı varmış bu dünyada. Dolayısıyla bizim okulumuzda da bütün bunların hepsinin olmasına çalışıyoruz. Sanat olsun istiyoruz, masal olsun istiyoruz, akademik çalışmalar olsun istiyoruz, yapay zeka olsun istiyoruz. Ve biz bunları istedikçe de bu tip insanları çekiyoruz bir şekilde. Ve de yine dağıtmayayım konuyu ama önceliğimiz evet zeytin. Özellikle de o bölgenin zeytininin kıymetini, hak ettiği değeri vermek ve böylelikle de heba olmasın o zeytinler 2-3 tane betona. Bunun için uğraşıyoruz aslında.
Ben çok güzel özetledin ve çok güzel bağladın Naime'ye soracağım soruya Sururi. Dedin ya o olsun istiyoruz, bu olsun istiyoruz, şu olsun istiyoruz. Genelde bunlar istenir ama olmaz. Ama Zeytin Okulu'nda bunlar hepsi olmuş, oluyor ve olacak. Naime'ye de onu sorayım. Bu istenenler oldu mu? Nasıl oldu? Neler oldu Naime? Senden onu alayım. Zeytin Okulu Mayıs 2017'den bugüne neler yaptı?
Neler yaptık?
Aslında yani sayması bu programa belki zamana yetmeyecek ama en başından beri aslında ilk açıldığımız gün bile okulumuzda çok kısa bir piyano konserimiz olmuştu. Ve açıldığımız günden itibaren de genelde işte çevremizdeki bitkileri tanıdığımız bir etkinlik yaptık. Yazın köye gelen, maalesef o köyde hep yaşlı nüfus var ama onların torunları yazın geldiğinde onlarla beraber etkinlik yaptık. Onlara oyun programlama konusunda bile eğitim yapmışlığımız var. Sonra yazın işte kukla yaptık onlarla beraber. Bir gün Robotel mesela İnan Hoca var bizim yine ekibimizden bir arkadaşımız. İnan Hoca robotik el eğitimi verdi. Bu da bütün o cihazları getirip orada o eğitimi vermesi demek. Çok değerli, yani hatta Selin var mesela, kendi İzmir Türk Koleji'nden öğrencilerini getirdi. Üniversite öğrencileri ve bizimle beraber bir ekonomi, felsefe, ekoloji çalıştayı yaptık. Ve benim anlatmayı en çok sevdiğim etkinliklerden biri de masal etkinliklerimiz. Beşincisini online yaptık ama ondan öncekilerin hepsi okulumuzun güzel atmosferinde 40-50 kişiyi misafir ederek ve bu insanların hepsi geldiler, halıların, minderlerin üstünde bir arkadaşımızın dedesinden tutun 6 yaşında masalcılara kadar herkesin masal anlatışını dinledi. Böyle çok güzel etkinlikler yaptık. Maalesef pandemi yüzünden bir senedir okulda aktif olarak bir şey yapamıyoruz fiziksel olarak. Ama yine de son zamanlarda yaptığımız şeylerden de bahsedeyim. Bir masal etkinliğimiz dediğim gibi beşincisini online yaptık. Yine en uzun gecede 21 Aralık'ta. 5 saat süren bir canlı yayın yaptık hatta. Çok zevkliydi.
Ve ben de ona izlemiştim, katılmıştım yani. Çok çok sen de orada moderatördün.
Evet.
O 5 saat boyunca orada yoruldun ama değdi gerçekten de. Bu arada YouTube'dan isteyen izleyebilir gene onu. Zeytin Okulu'nun hesabından girebilir diyelim. Seni böldüm, pardon pandemi, Naime devam edebilirsin.
Evet, evet. Yok, çok sağ ol. Alper, iki söyledim, ben de söyleyecektim zaten. Zeytin Okulu'nun YouTube kanalından hani katılanların da izniyle o videoları bıraktık. İki seferdir de Zeytin Bahçesi'nde Sohbet diye bir etkinlik yapıyoruz. Onda da böyle bir tema üzerinden çok değerli birkaç kişiyi ağırlayıp çok keyifli sohbetler yapıyoruz canlı yayında. Üçüncüsünü de planlıyoruz hatta Sururi ile, en son onu konuşuyorduk bugün de. Öyle yani hani pandemiye rağmen yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz Zeytin Okulu'nu yaşatarak.
Bu planlıyoruz deyince yani Sururi de Naime'den mi çıkıyor? Ekip sizden başka kimler var? İsimleri de söylerim de bu da tarihe düşecek bir not ya. 2021 Nisan'ında Zeytin Okulu'nda kimlerin olduğunu isim isim alalım. Yok estağfurullah.
Birçok arkadaşımız var ama bu Zeytin Bahçesi'nde sohbetleri Profesör Doktor Funda Barbaros kurucularımızdan, bu İTK felsefe öğretmenlerinden Selin Tunçer var, Naime var biliyorsun hemşehrim ve ben varım. Kendi kendimize işte konukları buluyoruz, duyurulara çıkıyoruz. Tabii arkamızda derneğimizin, okulumuzun ekibinin desteği var. Onlarla yapıyoruz.
İşte o ekip abi, o ekip kim?
Küçücük bir ekibiz aslında.
Zeytin Okulu'nun ekibini saymanı istiyorum. O ekip kim? İsimleri sayalım yani. Zeytin Okulu'ndakileri. Aklına gelenler.
Ya hep aklıma gelenler işte.
Eksik kalanı Naime tamamlar.
Mesela şunu söyleyeyim, bu pandemi döneminde yaptığımız etkinliklerden bir tanesi de ekolojik okuryazarlık. Biz aslında bunu yüz yüzeyken de başlamıştık. Kim nereye çağırıyorsa belediyelere, okullara, üniversitelere, fabrikalara ekolojik okuryazarlık eğitimi veriyoruz. Mesela bu ekolojik okuryazarlık dediğim zaman Meneviş hocamızın adını vermem gerekiyor. O ekipte Meneviş Hoca var, Pınar Börü var,
Meneviş Hoca'nın Meneviş söyledi ne abi? İsim soyad da söyleyelim.
Meneviş Uzbay Pirili, Doçent Doktor Meneviş Uzbay Pirili.
Evet.
Bu hocamız var. Şimdi ben onları tanıdığımda daha öğrenciydi Pınar Börü ve Özge Kozal. Şimdi doktor oldular. Doktor Pınar Börü, Doktor Özge Kozal. Bir de Özge Kozal bir de anne oldu bu süre içinde. Ekipte o var. Bahsettiğim gibi Selin ve Funda Hoca var. Aslında şöyle bir şey oluyor Alper. Her çalışmanın ekibi ayrı olabiliyor. Zeytin sineğiyle mücadele yaptık mesela. O çok etkiliydi. Bizim bulunduğumuz havzadaki 50 bin zeytin ağacı için çok önemliydi. O bölge için çok önemliydi. Mesela o ekipte başka başka kişiler yer aldı. Ama şimdi aklıma geldi. Naime, biz seninle demirbaş gibiyiz dikkat edersen. Her etkinlikte mutlaka bir Naime ve ben varız. Diğerleri değişiyor.
Evet.
Bir devri daim oluyor.
Yani okulun harcı çok sağlam diyeyim o zaman ben yani. İkiniz olduğuna göre harç çok.
Aa, teşekkür ederim.
Okulun harcı çok sağlam.
<laughs>
Gerçekten çok sağlam.
Abi çok mütevazi gördüm seni Sururi.
Ya şundan dolayı sağlam diyorum.
Hayır, ismimizin önünde doktor falan yok ama Demirbaş.
Abi siz doktorların, profesörlerin kaynadığı, fışkırdığı menbaadasınız yani.
Ben şöyle bir şey yapıyorum.
Oradan türüyor, ürüyor diyeyim ben de.
Bir de Alper mesela şimdi Zeytin Bahçesi'nde sohbetler veya herhangi bir konuşmaya davet edildiğim zaman kimlerle konuşursam diyorum ki bundan sonra siz Zeytin Okulu ekibindensiniz, tamam mı? Dolayısıyla mesela Alper Tolga da artık Zeytin Okulu ekibinden. Geçenlerde işte Gülsan Sucak'la bir söyleşi yaptık. Candan Bir Şeyler Vakfı'nın kurucusu. Siz artık bizim okulumuzdansınız, tamam mı? Ve böyle böyle bizim o ekip aslında ister istemez çoğalıyor. Salgının bize iyi taraflarından bir tanesi de hiç ulaşamayacağımız kişilere ulaşıyoruz. Ve onlar vasıtasıyla Zeytin Okulu'nun adı yayıldıkça yayılıyor. Onların sesine ses olmaya, katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Senin aynı bizim sesimizi duyurmaya çalıştığın gibi.
Ekibin evet herhalde duygusu çok sağlam. Temeli çünkü ha bir de şunu diyorum, Zeytin Okulu aslında bir bina değil. Karaburun İnecik'teki bir bina değil. Ben şu anda Alanya'nın bir köyündeyim, Konaklı'dayım. Mesela Zeytin Okulu şu anda burası. Naime ile bazı programlar yapıyoruz işte, çeşitli çeşitli programlar yapıyoruz. O sırada bilgisayar ekranı Zeytin Okulu. Hocalarımız ekolojik okuryazarlık yapmak için bir ton yere gidiyor. O sırada Zeytin Okulu orası. Şu anda mesela sen neredesin Alper? Adana'da mısın? Zeytin Okulu orası.
Mersin'deyim ben. Mersin'deyim. Mersin'de bir Adanalıyım.
Ha pardon.
Naime sen İzmir'de misin?
Evet, ben de İzmir'de Urla'dayım.
O da İzmir'de bir Adanalı. Şu anda işte Mersin, Kültürhane, Çitta, Caretta, Sivil Sayfalar, Zeytin. Mesela ben şeye baktım internetten. Siz kurmadan önce de bir araştırmışsınız. Başka neler var? İşte Doğa Okulu'dur, Nesin Matematik Köyü'dür, Buğday Derneği'dir. Başka şeyler de vardı birkaç tane. Bir kurma niyeti var ama örnekler neler?
Evet.
Biz ne yapalım diye de bir gitmiş gelmişsiniz. Sonra kurmuşsunuz.
Evet, evet. O kısımlarda
Naime şeyden bahsetti. Çok pardon Sururi. Bahsettin ya ekoloji, felsefe, ekonomi.
ben pardon.
Onun da baş harfleri İzmir yöresi ve Efe. Efe seminerleri diye isim koymuşlar ona da.
Evet.
Ekoloji, felsefe, ekonomi, Efe seminerleri. Böyle özellikleri de var. Buyur Sururi, sen bir şey diyordun galiba kardeşim.
Bu önce bir dernek olarak kurulduk biz. Zeytinci Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği. O süreçte
2013'te kurulmuş o dernek. Evet, 2013'te kuruluyor.
evet, evet. O süreçte ben yoktum. Ben okulun binasının inşaat sürecindeyken ben Zeytin Okulu'na dahil oldum. O sıradayken geldim. Ama ekibimiz evet bütün bu az evvel saydığım dernekleri, oluşumları, okulları adım adım gezmişler. Nerede ne yapabiliriz diye düşünmüşler ve daha sonra da aslında bizim çıkış noktalarımızdan bir tanesi Efes Mimas Yarımadası'ndaki zeytin ağaçlarından bir rota oluşturmak. Bu hakikaten çok meşakkatli ve beni çok etkileyen çalışmalardan bir tanesi. Bunun bir kitapçığı da var. Nerede bir anıt zeytin ağacı var, nerede antik bir işlik var, nerede kamp yapabilirsin? Bunun hakikaten çok zor bir çalışmanın altından bizim derneğimiz çıkmış. Daha sonra da o kadar çok bilgi birikmiş ki bir okulumuz olsun, bu bilgiyi biz paylaşalım. Bilgisi bir ton olan insanlar var, onlar gelsin bu okulda bir şey paylaşsın diye. Sonra da derneğimizin bir projesi olarak okulumuz hayata geçmiş.
Çok güzel olmuş. Ben şeye gideyim Naime.
Çok teşekkürler.
Sen başından beri içinde misin? Nasıl tanıştın Zeytin Okulu? Nasıl içine girdin? Nasıl dahil oldun? Onu alayım senden de.
Benim aslında şöyle oldu. Yani aslında anlatmam gerekirse benim 2013'ten beri aslında benzer zamanlarda, şimdi Sururi 2013 deyince ben de o zamandan beri bu ekolojik camianın içindeyim diyelim. Bir sürü insanla tanışıyorum, işte bir sürü deneyimlerim var falan. Ama Doğa Okulu'na gittiğim bir eğitimde Zeytin ve Zeytinyağı Okulu etkinliği vardı. O etkinlikte yaptığımız etkinliklerden biri de Klazomenai işliği var. Burada Urla İskele'de, hatta çok da merkezi bir yerde ve çoğu insanın da bilmediği aslında. En eski zeytinyağı işliklerinden biri. O etkinlikte zaten ben Funda hocalarla tanıştım. Sururi ile de zaten uzun zamandır oradan yine tanışmışlığımız var. Öyle olduğu için de nasıl yaptık? Aslında 2016-2017 okulun kuruluş zamanlarında bir gün beni Sururi aradı. Naime, İzmir'de misin? Bak biz böyle bir şey başlatıyoruz ve bence senin bunda olman lazım dedi. O günden beri de okuldayım yani. Hani aynı Sururi'nin anlattığı gibi fiziksel olarak her zaman orada olmuyoruz ki en çok gidenlerden biri de benim galiba. Yolum düştükçe Karaburun'a gidiyorum. Ama yani biz de zeytinlerden biriyiz, öyle anlatayım en güzel.
Gelmiyor. Şeylere gelelim. Zeytin Okulu'na ulaşmak isteyenler, bu seminerlere gitmek isteyenler, gelmek isteyenler nasıl gelebilir? Herkese açık mı etkinlikler? Onun yolu, yordamı nedir? Sururi, bunu sen yapar mısın kardeşim?
Tabii ki. Sosyal medyadan ne yaparsak duyuruyoruz. Elimizden geldiğince duyuruları yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Katılma şartlarını şöyle bir düşündüm. Zeytini sevmek, beraber olmak, tek büyük beraberliği sevmek. Tek şartımız herhalde bu. Fiziksel olarak Zeytin Okulu'na gelmekte inşallah o günler nasip olacak. İzmir'de Fahrettin Altay'ın oradan dolmuşlar bizim okulumuzun kapısının önüne kadar neredeyse getiriyor. O şekilde okulumuza gelmek de mümkün. Etkinliklerimizde dediğim gibi Zeytin Okulu olarak araştırdığınız zaman Google'da karşınıza çıkan her şey bize ait. Ve orada elimizden geldiğince ne yapıyorsak, ileride ne yaptık, geçmişte ne yaptık oradan takip edebilirler. Yeni etkinliklerimizi de oradan görebilirler. Şu anda zaten dijital, işte sanal ortamda olduğumuz için katılmak çok kolay. Diğer türlü de evet gelmeli gitmeli eğitimlerimiz olduğu zaman da onların da bilgisini veriyoruz. Selin arkadaşımız var, o bu konulara çok vakıf çünkü aynı zamanda Karaburun'u muhakkak servis ayarlıyor. Çünkü birazcık zahmetli okulumuza gelmek. Servis ayarlıyor. O şekilde eğitimlere insanlar geliyor, gidiyor, yatıyor, kalkıyor bizim okulumuzda.
Bu şekilde.
Sururi orada bir için servisle geliyor insanlar ama dönüşte genellikle arabası olanlarla 3-4 kişi beraber dönüyor. Öyle 2-3 günde herkes o kadar çok kaynaşıyor ki. Çünkü böyle akşamları sıcak sütle beraber böyle masal dinleyerek uyudukları için pazar akşam herkes beraber gidiyor yani.
Ya zaten
Servisi dönüşünü iptal ediyor genelde.
ya ben de Naime şunu bir çok söylemek istiyorum. Biz etkinlikleri, yüz yüze olan etkinliklere böyle ilk başta insanları ilk defa tanıyoruz. Herkese e-posta üzerinden tanırken oraya geldiklerinde Alper görmelisin, çok resmiyiz. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık falan. Ama giderken özellikle de ben böyle sarmaş dolaş, ne olur bir daha gelin, böyle bayağı 40 yıllık bir dostluktan ayrılıyormuşuz gibi her etkinlik sonrası veda bu şekilde oluyor. Ve de Selin'in ayarladığı servis boş kalıyor. Çünkü insanlar gel benim arabamla gidelim, gitmiş kendi şurada bir iki kahve içelim, çay içelim deyip bu şekilde bir muhabbetle yollarına devam ediyorlar.
Abi ona eminim. Ya biz gelme diyorum sana bak harbiden biz o Çitta'nın toplantısında Kültürhane'nin üst katındaki o küçük odada 5-10 kişiydik belki ama oradaki herkese yansıdı o Sururi'nin enerjisi. Gerçek söylüyorum. Yani birdenbire hepimiz böyle ya dedik ne bu falan, ne yaşadık biz gibi. Çitta'da yaşadık yani biz oradan yaşadık uzaktan bir araya gelince daha da ileri bir seviye oluyordur kesinlikle. Şimdi sen dedin ulaşmak çok kolay internet üzerinden. Zeytin Okulu Net'i bir söyleyelim. YouTube'da varsınız, Instagram'da varsınız, Facebook'ta var, Twitter'da varsınız.
Evet.
Nerelerde varsınız?
Facebook'ta Zeytince Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği olarak varız.
Hı hı.
Derneğin başlığı altında Zeytin Okulumuzun ve derneğin çalışmalarını yayınlıyoruz orada. Dediğin gibi Twitter'da varız, Pinterest'te varız, Instagram'da varız, YouTube'da varız. YouTube'da hatta bu aralar bayağı da faaliz. Orada varız. Şu anda popüler olan bütün sosyal medya mecralarının hepsinde varız.
Ya sanal alem dışında da Karaburun'da, İnecik Köyü'nde yani fiziksel olarak bir varlık var.
Evet.
Bir okul çünkü, bir bina. Orada varsınız.
Evet.
Evet.
Alper aslında orada şeyi de söylemek lazım.
Evet.
Okulun binası evet kilitli sonuçta. İçeride kimse yoksa kilitliyoruz ama bahçesi açık. O yüzden yolu oraya düşen insanlar zaten bu belediyenin de Sururi'nin bahsettiği bizim derneğin bir parçası olduğu Efes Mimas rotasının bir durağı aynı zamanda. O yüzden yolu oradan geçen insanlar gidince okula girip bahçeye girip bir çiçekleri sularsa, bakarsa çok da mutlu oluruz. Çünkü okulun manzarası çok güzel ve hani insanlar acaba çitle kapalı mıdır, çevresi kilitli midir? Aslında öyle bir şey yok. Bahçesine gidip bakabilirsiniz.
Yani birini arayıp ben geleceğim demeye gerek bile yok. İsteyen gider oraya şey yapar diyorsun sen aslında, anladım.
Evet.
Bu Efes Mimas yürüme rotası mı, arabayla mı gidilen bir rota?
Yani yazın çoğunlukla
Nasıl bir rota o? Rotayı da soralım.
ikisi de aslında değil mi Sururi? Bisiklet aslında, bisiklet rotası gerçekten.
Bisiklet, Bisiklet, motosiklet, araba, yürüyüş.
Tamam, araba. Çünkü ben engelli olduğum için otomatik engelli. Kendim için de aslında sordum yani. Ben de gezebiliyor muyum o civarı diye. Bana da uyan bir rotası var anladığım kadarıyla.
Evet, hatta okulumuz da engelli kursu.
Hatta Aslan Naime.
Engelli dostu mu diyor?
Sururi onu da ben.
Engel dostu deniyor değil mi artık? Engel dostu yani.
Evet.
Evet, öyle demek.
Basamaklar olabildiğince az, rampalar var diye anlıyorum. Doğru mudur?
Evet ve özel tuvaleti de var.
Evet.
O yüzden hiç problemsiz engelli arkadaşlarımızı da çok rahat ağırlıyoruz da etkinliklerimizde.
Etkinlikler deyince bu kalpten masalları söyleyelim. Sonra sloganınız Zeytin'in bir bildiği var. Ondan bahsedelim. İşte yeryüzü dilini anlamak için ekolojik okuryazarlık semineri. Zeytin'in bildiği var ekolojik. Bir de işte TÜBİTAK'ın okulu. Bir de bilimsel çalışmalar da yapılıyor. Orası bilimsel bir yer aslında. Hem bilimsel hem muhabbetin olduğu bir yer. Onu da söyleyelim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Tabii aslında
Ha, Sururi.
Buyur Sururi.
en çok onun altını çizmek gerekiyor. Çünkü kurucularımızın hepsi, ben hariç herhalde, tam olarak bilemedim, hepsi akademisyen. Prof, doçent, yeni yeni doktor olan arkadaşlar, çoğunluk akademisyen.
Ben de.
Dolayısıyla bilimsel çalışmaların bir sürü çalışmamız bilimsel çalışma. Ben az evvel okulumuzu anlatırken de işte kendi bakış açımdan anlatınca böyle anlatıyorum. İşte hayatı hatırlatan okul falan diyorum. Ama bunun altında Naime'nin az evvel bahsettiği ekoloji, felsefe, ekonomi var. Disiplinler arası eğitimlerin olduğu çalışmalar var. Üniversitelerde çalışmalar var. TÜBİTAK için bir proje yazdı arkadaşlarımız ve onu kazandık. TÜBİTAK çalışması yaptık. Zeytin'in bir bildiği var. Adı altında bir TÜBİTAK çalışması.
Pirina var aslında Sururi. Pirina'yı bahsedebiliriz belki.
Tamam. Sen bahset.
Aa evet, aklında bir yaşa.
Naime Pirina nedir? Naime Pirina'yı anlat sen de bize.
Aslında onda Sururi projenin bir parçası olduğu için bence o anlatsın Alper.
Tamam.
Çünkü o bayağı güzel bir proje bence. Bahsetmemiz lazım.
Pirina, evet.
Bu hemen kısaca anlatmaya çalışayım. Zeytinin bütün işlemlerden geçtikten sonra geriye kalan bir pirinası var. Çöp diyoruz. Oysa doğada çöp yok. İşte onu da öğreniyoruz. Aslında hatırlıyoruz. Her şeyi biliyoruz da hatırlıyoruz aslında. O en son atıktan biyobazlı bir plastik elde ediyoruz. Delft Üniversitesi'nden hocalar var, tasarımcılar var bu işin içinde de aynı zamanda.
Hangi üniversite abi? Deft mi?
Hollanda Delft Üniversitesi.
Ders, tamam. Hı hı. Hı.
Evet, oradan Serdar Aşut yürütücülüğünde başlayan bir proje bu. Ve Zeytin Okulu olarak da biz onlara destek verdik elimizden ne geliyorsa. Zeytinin çıkış noktasını biliyoruz, gelişmelerini biliyoruz. Nasıl soframıza geliyor, nasıl yiyebiliyoruz, nasıl sabun oluyor. Ve artık bu hikaye bitmiyor, devam ediyor. Bir de o biyobazlı plastik elde ediliyor ondan. Ben bu proje başından beri bir bakıyorum. Şimdi zeytini topladığında hiçbir şekilde pete girmemeli, plastiğe değmemeli. 2 gün sonra öyle bir şey olacak ki zeytin kendinden oluşmuş bir selinin içinde toplanacak. Kendinden oluşmuş bir şişeyle şişelenecek gibi bir projenin içindeyiz aynı zamanda da.
Pirina ona dönecek yani aslında sonuçta.
Evet, Pirina şu anda dönmeye de başladı. Melis diye arkadaşımız tasarımlar yapıyor. İşte kumaş inceliğinde bu pirinadan bir şeyler elde edilmeye başladı. Bu Proje Pomas diye araştırıldığı zaman internette bununla ilgili bir sürü bilgi var. Hollanda Tasarım Haftası'nda bu elde edilen ürünlerle yer aldık. Bu da çok gurur verici bir şey. Çok etkileyici projelerden, çalışmalardan bir tanesi de bu.
Çok çok sağ olun katıldığınız için programa. Ben Zeytin Okulu Net'te tanıtım şeyini okudum. Zeytin Okulu'nu bir tanımlamış orada kimse yazarı. Oradan okuyacağım. O zaman çıktı zeytin. Akdeniz'in ruhu, barışın simgesi. Yüzyıllarca yıllardır insanlar zeytini kullanmış. Dalını yakıp ısınmış. Zeytinyağını kullanmış. Biz de dedik ki hayata zeytince bakalım, zeytini gözünden bakalım. Zeytin Okulu'nun, Zeytince Derneği'nin, Zeytince Derneği de aslında, derneğin de kısa adı o, çok keyifli bir isim. O. Son olarak ne söylemek istersiniz? Sururi senle başlayayım ve hemşerimle bitireyim bunu. Son olarak bundan sonrası planlar ve ne olacak bundan sonrası, ne söylemek istersin son olarak Caretta'da?
Bundan sonra ya zeytin gösteriyor bize gideceğimiz yolu. Dolayısıyla da bundan sonra şu anda sohbet programlarımız devam ediyor Naime'nin moderatörlüğünde. Ekolojik okuryazarlık, yeryüzünün dilini anlamak için ekolojik okuryazarlık eğitimlerimiz devam ediyor. Uzaktan neler yapabiliyorsak onları yapmaya devam ediyoruz. Elbet salgın bitecek, o zaman inşallah okulumuzun fiziki çatısının altında etkinliklerimiz devam edecek. Zeytine hak ettiği saygıyı verebilmek için uğraşıyoruz. Elle tutulur tutulmayan bir ton miras var sadece o bölgede. Karaburun dediğimiz küçücük bir bölgede bir ton soyut somut miras var. Onlara sahip çıkmaya çalışıyoruz ve çıkmaya da çalışacağız. Gücümüz, nefesimiz ne kadar yeterse Alper.
Çok çok sağ ol. Naime, senden de alayım son sözlerini.
Alper, öncelikle bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederiz. Çok heyecanlı ve kısa bir program oldu. Biz de çok mutlu olduk yani burada bunlardan bahsedince. Anlatınca ne çok şey yaptığımızı da görüyorum ama en güzeli benim de kapanış mesajım şu. Hani metafor olarak yani insan doğaya bakarken hem beyniyle hem kalbiyle bakabilmeli bence. Bu da şunu, yani Zeytin Okulu bu açıdan güzel bir birliktelik. Çünkü Sadece işte doğayı koruyalım, doğayı çok seviyoruz, işte ağaçlar, çiçekler, böcekler gibi değil. Bu işin bilim yanını da ihmal etmeyerek, hatta ona da çok değer vererek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve Sururi'nin de bahsettiği gibi aslında bizim için herkes Zeytin Okulu'nun bir parçası. Hani küçük bir ekipten bahsettik ama okula bir şekilde bağlı hisseden herkes, ben şöyle bir etkinlik yapmak istiyorum, ya bu konuğu da ağırlasanız çok güzel olur derse bana, Sururi'ye, Zeytin Okulu Instagram sayfasına ya da herhangi bir şekilde bize ulaşsın. Severek ağırlarız, severek yer veririz. Bizim kalbimizde, soframızda, zamanımızda herkese açık ve herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.
Çok çok sağ olun. Zeytin Okulu'nun iki harcını konuk ettik bu hafta. Naime Sürenkök ve Sururi Uras. Çok sağ olun. Zeytin Okulu'nu anlattığımız yarım saat boyunca bir mantrayla bitiyor program. Ve bu mantra tam okula düşüyor, denk düşüyor aslında. Öncelikle ben birkaç teşekkür edeyim. Bizim programın harcından bahsedeyim biraz da bitirirken. Kültürhane ve sivil sayfalarda yayınlanıyor Caretta Ekolojik Ahval. Kültürhane'den Ulaş Bayraktar'a, Nilgün Yardımcı'ya, sivil sayfada Emine Uçak'a, Zeynep Karakurt'a teşekkür ediyorum ben. Ve bir mantramız var dediğim gibi. Öyle bitiriyorum her hafta. Caretta. Ağır ağır ama sebatla. El ile, göz ile, diz ile, bir araya gelince elbet söz ile, sözü söze ekleye ekleye muhabbet ile. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.